Yılbaşında ne yapacaksınız efendim?
Ben bir şey yapmam yılbaşında, benim sosyal hayatım yok.
Anlayamadım.
Benim sosyal hayatım yok ya.
Neden yok efendim?
Yok, yeterliliğim yok ondan.
Nasıl yani, anlamadım.
Ben hiçbir eğlence yerine sosyal hayatım olmadı ömrümde. Neden? Yeteneksizlikten olmadı. İmkanlar el vermedi. Anlamadın mı? Anladın mı?
İmkanlar nasıl el vermedi efendim? Anlatır mısınız bize?
Hı?
İmkanlar niye el vermedi?
İşsizlikten el vermedi mi ne al gideceksin? Ömrüm benim şantiyelerde sürünmekle geçti. Sosyal güvenliğin altına girdim. Şimdi daha sürünüyorum. Neden? Gittiğim yerde doktoru bulamıyorum. Yok, doktor yok ya. Ramazan bayramından bu yana ben hastayım. Ta doktor bir sonucunu ulaştıramadım. Bu verdiği filmi çektirdim gittim, bir sefer doktor yok. Mahvoldum ya ben ya. Böyle şey olabilir mi ya? Keşke cezaevine gireydim ben. Sosyal güvenliğin altına girseydim, gireceğime. Cezaevine gireydim. Bir ünvanım olurdu. Çakıcı gibi bir ünvanım oldu ya. Herkes tanırdı ya. Ben sürüm sürüm sürünüyorum ya. otuz beş sene ben şantiyelerde süründüm. Sosyal hayata sigortaların altına gireceğiz diye. E, buyur. Sonuç bu işte.
Efendim yılbaşında ne yapacaksınız?
Ne yapacağız ya? Emekli adam ne yapabilir? Size soruyorum hadi. Emekli adam ne yapabilir? Size soruyorum. Üç buçuk lira emekli maaş alıyorsun. Oturuyoruz evde hanımla beraber. Ne yapabilir? Ya bizim yılbaşı bizim neyimiz? Yılbaşı demek gavurun Hristiyan'dan bayram. Sen oturacaksın, namazını kılacaksın, Allah'a dua edeceksin, geçeceksin yani. Yani, yani biz bize ne yılbaşı, biz ne yılbaşı bizim kapımıza bile uğramaz yani. Yani nerede? Biz ilk önce biz kendi ekonomimize bakarız. Ne yapacağız? Ekonomi gidiyor. Yine Suriyelisi geliyor, kartını gösteriyor, çıt içini gidiyor hallediyor. Bir kuruş para ödemiyor. Kendi ülkemde ben mülteci yaşıyorum. Düşün yani bunu yani. Kendi ülkemde mülteci yaşıyorum ben ya. Bana üç kuruş para veriyorsun. E diyor ki bu adam emekliler yük diyor. Emekli yük. E Suriyelilere bir gidin bakın sanayide. Kaç para maaş veriyor adamlar? Beş lira maaş veriyorlar. Artı sigortası yok. Hiçbir şey yok. Ondan sonra diyor ki Türk adam gençler çalışmıyor diyor. Niye çalışmıyor? Niye çalışmıyor? E adam sen sekiz buçuk emekli maaşı. Ev kirası dört lira. Adam doğalgazı versin, elektriğini versin, suyunu versin. Çocuk mu olsa evin alışverişini mi yapsın? Ben size soruyorum ya. Çıkıyor televizyonda baş baş konuşuyor. E ondan tuzu kuru. Yani.
Efendim siz ne düşünüyorsunuz?
Vallahi ben işsizlikten başka bir şey düşündüğüm yok.
O da var, doğru.
Şu an işsiziz. Artı çalıştığımız şirketlerden tazminatımızı alamıyoruz. Tazminatımızı alamamızın sebebi tehditlerden dolayı. Ki ben bunu yaşadım. Hala da yaşıyorum. Onun için e, zengin adamlarla uğraşılmaz. Ben bunu anladım. Yani büyük balık küçük balığı yutuyor. Gerçekten bu. Haksızlık var mı? Adaletsizlik var mı? Var. Her yerde var. Daim amcanın dediği gibi kendi ülkemizde e, şu an şeyiz. Göçebeyiz, mülteciyiz. Çünkü Suriyelilere ol- tanınan olanak şu an Türk halkında fakir bir insana tanınmıyor.
Şimdi şöyle söyleyeyim ben e, konumuz aslında yılbaşı olduğu için e, oradan başlayayım. E, şimdi yılbaşı, ben biraz sosyal birisiyim. Yani yılbaşı kutlanmış kutlanmamış e, Bunu insanlara kendi tercihine bırakıyorum. Yani e, Hazreti İsa'nın doğum yılı olarak e, kabul edilir yılbaşı. E, ben kendi dini inancıma göre hani kutlamanın bir zararı olduğunu düşünmüyorum. Yani bu insanlara kendi tercihine kalmış bir şeydir. E, Hazreti İsa da bizim peygamberimizdir. E, Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem e, son peygamberimiz. E, onun nasıl ki doğum gününü kutluyorsak Hazreti İsa da bizim peygamberimizdir. Kutlanabilir. E, ama ben bu gündem dışı bir şey söylemek istiyorum. E, benim de yaşım otuz dokuz. E, yıllarım Avrupa'da geçti. E, ve daha yeni hatta arkadaşa onu söylüyordum. Yani ben e, yıllar önce Avrupa'ya gittiğimde ekmek e, bir euroydu. Ve geçen yaz bacanağım geldi Hollanda'dan. E, ilk merak ettiğim şey ekmeğin fiyatıydı. Yıllar geçti ve ekmek halen orada bir euro şu an. Yani zam yok. Hiçbir şekilde zam yok. Ee, benim gündemim biraz daha işte ekonomik. Ben duruma ekonomik olarak bakıyorum. otuz dokuz yaşındayım. Ee, bu hükümet döneminde ya da daha önceki hükümetler döneminde ben Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nden hiçbir şekilde hiçbir vakıftan, Sosyal Yardımlaşma Derneği'nden bir yardım almadım da talep de etmedim. Aşağı yukarı bir buçuk iki aydır falan bir işsizlik yaşıyorum. Ee, bununla beraber e, mecburiyetten dolayı sosyal yardımlaşma kurumlarına e, işsizliğimden dolayı yardım taleplerinde bulundum ama hiçbir şekilde dönüş e, olumlu ya da olumsuz sağlanmadı. E, bununla alakalı e, devletten e, bir yardım bekliyorum, yardım talep ediyorum.
Bir şey yapmam. Kalender ne yapar? Soruyorum. <laughs> İşte görüyorsun.
Yapmayacak mısınız bir şey?
Bir şey yapmam. Ne yapacağım? Neyle yapacağım?
Durumunuz mu yok?
Durum yok. Devletin verdiği parayla geçiniyoruz. Başka bir şey yok.
Yetmiyor mu efendim?
Yetmez tabii ya. Ne olacak ya? üç lira ne yetecek ya? Küflü peynirin kilosu yüz yirmi lira. yüz yirmi beş lira. Daha ne olmuş doksan lira. yüz lira. Ne yapacağım?
Nasıl olacak efendim bu böyle?
Vallahi bilmem. Dünya kavruluyor işte. Bir şey yapacak bir şey yok.
Hiçbir şey yapmayacağım.
Neden?
Kimsem yok. Kiminle ne yapacağım ben?
Nasıl yok efendim kimseniz?
Kimsem yok. Ben tek başıma bir adamım.
Eşiniz, çocuklarınız yok mu?
Hiç kimsem yok. Bir Rabbim var, bir ben varım.
Niye böyle efendim?
E, e, öyle icabet, öyle efendim. Var da yok yani.
Üzüldüm.
Ben şimdi Ereğliyim. Ereğli Halkapınar'dan, Adana'da Kadir'den evliydim. Ben Adana'da fırında çalışıyordum. Kaza yaptım. Kazadan sonra ben hastaneye düşünce avradı ev topla da gitti. Bir kız ona vardı, ikisini de götürmüş. Şimdi hiçbiri yüzüme bakmıyor. Hepsi bu.
Anladım efendim. Teşekkür ederim.
Bir şey demem.
Yılbaşla bizim ilgimiz yok. Bir kere o bir.
Niye yok efendim?
Biz normal günümüz. Biz yılbaşı bizim meselemiz değil.
Hı.
Beni ilgilendirmeyen bir şey.
Hı hı.
Benim dinimle ilgisi olmayan bir şey. Onun için ondan ilgilenmiyorum.
Hayır. Yılbaşı kutlayacak mı diyorsun ama benim kitabımda yazmıyor, öyle bir şey yazmıyor. Yazmıyor.
Niye efendim?
Biz e, Osmanlı çocuğuz diyelim ya. Namaz kılacağız, ibadet yapacağız, başka bir şey yapmayacağız yani. Öyle hindi kızartma bilmem, e, rakı içme yok. Kitabımızda yok zaten o.